Evet geliyoruz Neşe Hanım'ın beklediği etap. Aa. Üf, ne kokuyor burası be? Tertemiz, niye hepiniz maskelisiniz siz? Kusura bakma bizim şey...
Bebek altımı açtılar, ne yaptılar ya?
Buyurun efendim, etabımız bu. 5 dakika süreniz var. En hızlı ve en temiz şekilde bebeğin altını üstünü elbiselerini temizleyen bizden artı 2 puan kazanacak.
Bebek altı.
Evet, bebek altı. Bebek gelsin.
Ay bir bebeğin altını temizlememiştik. Tövbe yarabbi.
Başlayayım mı?
Anam bebeğe bak.
Hazır mısınız?
Kız o töre pis.
Var mı?
3, 2, 1, başla. Kadir çok güzel bir esansım var. Gel bileğine de anlatayım.
Sür.
Paris'ten getirdim.
Öyle. Allah seni kahretmesin. Ya siz var ya. İçine yine ayağı gibi kokuyor. O nasıl bir şeydi ya?
Kadir şimdi anladın mı bu ne esansıymış?
Esansı.
Bebeğin altına da sıktık ama hanımefendi bundan pek etkilenmedi.
Bir de içime çektim derinden iyi bir kokudur diye. Ablam sen 3 tane çocuk büyütmüşsün. Kız ne pat pat oynaması. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yayla suyu serin olur. Kızım içer gelin olur.
Bakın orada kaldı, ben görüyorum.
Çabuk, bu ne? Pudra mı?
Girmiyor bildiğin.
Ay bak bu ne güzel kokuyor. Oh yalnız bu etabı bence en iyi Sevinç abla yapar. Senin yeni çocuğun olmadı mı? Alışkın olman lazım bu kokuya. İnşallah o çocuk pişik olmaz.
Olur Kadir, olur.
Vallahi o ıslak mendille bir de sildik. Ben normalde çocukların altını yıkanmasından taraftarım. Çabuk abla. Ne giydiriyoruz önce? Bu arada tecrübe sahibisin.
Zıbın.
Önce zıbın mı giydiriyoruz?
Evet.
Genellikle bezden dışarı taşınca ilk kirlenen şey zıbın oluyor. Bunları güzel kaynatacaksın. Yalnız süremiz gidiyor ablam. Tamam ablam şu anda 2 dakikan gitti. Anam tulumları da ne güzel kirazlı kirazlı.
Kilotlu çorap giydiriyor muyuz?
Yok kilotlu çorabımız yok. Var mı kilotlu çorap? Var mı?
Var var.
Ama şey pijama zaten ayaklı pijama nasıl oluyor?
Yani çoraplarını alayım getir. Talya üşütmüş çocuk, ayaklarını üşütmüş. Evet evet komple bütün bir takımı giydireceğiz. Misafirliğe gidiyoruz. Tabii Beylikdüzü'ne gideceğiz. Tamam sus kızım. Tamam Beylikdüzü'ne yengengile gideceğiz. Benim tok diyorlar. Kuzenin Rıfkı'nın kırkı varmış. Hiç demiyor altım kalkmış kaçıyor. Abla hızlı ol, dakika geçiyor gözünü seveyim. Bak 500 TL'yi kaçırırsak kalırız vallahi. Hadi hadi pek de güzel ağzı burnu. Hani benim kızıma? Haydi bakalım anası giydiriyor. Çek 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 iyi kız kız güzel giydirsen ayaklarını.
Güzel giydirdim, güzel, sen merak etme.
Oturdu mu ayakları, baksana ayak.
Oturdu oturdu oturdu.
Topuk burada, ayak bu nasıl oturdu?
Tamam ben çekerim onu, sen dur ben çekerim.
En sevmediğim şey o çorap morap kayıyor ya ayakta. Bunun içine bir tişört, şu an tişörtünü giydiriyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Evet neyi kaldı? Patikleri kaldı ağzı. İyi, hele ayaklarının güzelliğine. Bunlar el için mi? Bunlar el için, bandanası. Pek de güzel şapkası yakıştı. Hadi. Vallahi süre daraldı. Süre gidiyor. Süre gidiyor. Otobüs kaçıyor çabuk. Hadi Nazire heydi kızım. Bunun adı Nazire olsun. Nazire heydi kızım kalk. Sok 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 sok. Tamam mısın? Bitti mi? Bitti de süreyi durduruyorum. Evet, süremizi durdurduk efendim. Dakikayı cuma günü öğreneceğiz.
Tamam.
Şimdi öncelikle bebeğin altına aldık ama pudra dökmedin. Çocuk geçti, süreyi durdurdum artık şimdi.
Dökelim. Tamam. Tamam.
Pudra dökmedik. Çocuğun altı biraz pişik olabilir.
Ben onun pudra olduğunu hiç fark.
Uzun yol bir de. Sonra çocuğu temizledik ama kirli bezi altından almadan üstünde temizleri giydirdik. Biraz hijyenik gelmedi bana. Giydirme konusunda elinden geleni yaptın. Her şeyi yetiştirdin ama bak bak. Kirli bezin üstüne giydirdim. Şimdi bu çocuğu Mevlüt'e götürsem. Bak bu çocuğu Mevlüt'e götürsem.
Ama bu zaten bizim kirimiz değil. Bizim kirimiz kahverengiydi. Bu turuncu bir kir.
Yok, ağzında da vardı ya. Bak elbisesinin üstünde de vardı ya.
Ha, ben hiç... Tamam, ağzını hiç görmedim.
Kustu çünkü çocuk.
Tamam.
İndi bindi, indi bindi.
Tamam.
Şimdi bu çocuğu ben götüreceğim.
Bebeğin ağzını da silelim.
Nazımların Fatma kucağında gördüğü gibi ana Demircigil'in Ayşe'nin bebeğin üstü hep lekeliydi diyecekler. Ve bütün etraftaki eşraf çocuğun üstüne bakacak. O yüzden bunu böyle bir kamufle edelim. Peki sen bunu bir gerçek bebek değil diye çok kaleye almadın galiba. O yüzden mi?
Yok, gayet güzel giydirdim ve ben bebekleri çok severim.
Çok da şık oldu.
Ya inanılmaz çok severim. Bebek bakmayı da çok severim.
Bak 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 bak. Bunun gazı da var ama.
Çıkartalım.
<laughs> Pek de şakrak. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yayla suyu serin olur kızım içer gelin olur. Daldan dala dayısı bakar cebine mendil elbise takar hele güzelliğine. Evet, çocuğu da içini dışına çıkardığımıza göre şimdi mutfağa gidiyoruz. Onlar ekip toplar ablam, sen bırak.
Tamam. Tamam.
Biz gidelim ellerimizi yıkayalım. Hatta ben gel sen bir fenalaştın. Bir ovuştur şöyle. Ay çok kötü. Ha gel gel içine. Gel. Gel. Kalk gidelim ablam kalk. Mahvettiniz bizi. Gel, bu hafta nasıl geçecek ben bilmiyorum. Al buna da bakarsınız. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.